Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün kum boyama yapacağız.
Merhaba.
Ben de marsupilami var.
Ay, çok güzel.
Sende ne var anneciğim?
Balonlu kız.
Evet, elinde yani şu anda bu videodan görünmüyor tabii ki, elinde balon tutan bir kız.
Şöyle iyice yaklaştırayım arkadaşlar.
Yok aşkım, görünmez o, şey yapmamız lazım. Bu şey, stickerlar beyaz ya, göstermiyor kendini.
Tamam.
Hadi açalım bakalım.
Burada mı?
Bakalım kiminki güzel olacak. Şimdi kum boyama challenge yapacağız fakat Marsupilami böyle sarı oluyordu benim bildiğim kadarıyla, değil mi Sinem?
Evet.
Sarı mı kahverengi mi, böyle çizgileri falan vardı ya. E ben maalesef rengarenk yapacağım artık, yapacak bir şey yok. Ama sen şanslısın ya, sen renk renk balonlar yapabilirsin. Ne oldu, kum mu dökülmüş? Olsun. Şöyle bırakalım, dur. Sen kullanacağın zaman makası ben sana veririm, tamam mı?
Aa, ne olmuş be?
Makası açarız. Evet.
Ay bunları nerede çıkartacağım?
Anneciğim, kürdanla sticker'ını çıkartacağız.
Ne? Var.
Al bakalım sana kürdan. Poşetlerin ağızlarını ben sana keser veririm, tamam mı? Hadi başlayalım bakalım.
Anne ben nereden başlayacağım?
Vallahi benim de renklerim var. Bunlar var. Ee, hadi başla kız. <laughs> Ben nereden başlayacağımı bilemedim gerçekten.
Siyahtan başlayacağım ya.
Hadi şu kulaklarını bir
Anne makas.
başlayalım bakalım.
Anne makas.
Heh. Sticker'ını çıkar ilk önce.
Şöyle yapacağım. Kurumaması.
Çıkar sticker'ını şuraya bırakabiliriz. Aa, beraber çıkıyor. Ha, bunu bütün olarak boyamam gerekiyor demek kafayı. Dur o zaman öyle mi yapsam ki? Çünkü bunu bölmemişler. Böyle yapalım ya, tamam.
Anne ben şu balonun turşusunu.
Ha, burası bir renk olsun.
Anne şu.
Sarı yapacağım ben kafasını. Ha?
Anne şu balonun şurasını çıkartamam. Nereden çıkartacağım ben?
Yok annem, bak ortasını çıkartacaksın, kenardakileri değil. Şu kenara taktıracaksın bunu. Şimdi ilk başta çıkarken ben de biraz zorlandım ama sonrası kolay oluyor.
Anne ben orada yapmıyordum.
Nereye yapacaksın?
Ben şu turşusunu.
Hayır, kenarlarını sonra yap. Şimdi sen balonlarını bir renk renk boya. Tamam mı?
Şunu maviye.
Tamam, çıkar ortadaki sticker'ı. Çok eğlenceli ama yani bunlar.
Anne ha, bir şey mi? Anne. Anne.
Yok,
Anne. Anne ben onu kullanabilir miyim? Kullanamam bence.
Makası mı yok, kullanamazsın, ben açayım. Çünkü ucu çok keskin ya bunun.
Evet. Bu benim elimde var.
Al bebeğim.
Hı hı.
Bence hepsini döküverme. Azar azar kullan ki boya yesin.
Yes.
Evet. Evet. Bir de şey yapayım. Şu burnunun ucunu da siyah yapayım.
Ben,
Bakalım kiminki güzel olacak Sinem.
bence benim anne. Anne şu benim mi?
Çok ağır gidiyorsun evet ama hadi. Hadi birazcık hızlan bakalım. Evet. Ana. Benim sarıların siyah oldu yani. Niye öyle oldu? Hayır. Öyle olmamalıydın.
Anne ben bunu döküyorum. İçi böyle ya. Biraz yapayım mı?
Dur onu biraz açalım.
Bence de çok yavaş gidiyor.
Bunu ten rengi yapayım o zaman.
Ya.
İyi bari kumu cimrik yapıp az koymamışlar. Bayağı yetecek kum.
Bence de.
Hmm.
Ben şu mavi.
Bunu komple mi çıkarmam gerekiyormuş? Evet, Marsupilami yazıyor orada.
Ben sevdim ben. Arkadaşlar başlasın dedim. Baksana yavaş kaldınız sizin yüzünüzden.
Önemli değil anneciğim, beklerim ben seni.
Ben de sana yardım ederim anneciğim. Arkadaşlar, renk uyumu güzel olmadı mı sence? Renk uyumu.
Güzel. Rengarenk olmuş.
Senin gibi o kadar yapmıyorum. Ben rengarenk kuşağı sevda. Ay anne, bunu her gün yapalım.
Bence de vallahi benim çok hoşuma gitti.
Çocukluğuna döndün. <laughs>
Yok, bizim çocukluğumuzda yoktu böyle. Yani ben hiç yapmadım çocukken.
Ne? Çocuk yoktu.
Hı hı. Sizler çok şanslı nesillersiniz.
Ben hem de hayatta. Çok. Ben de karıştıracağım.
Biraz yeşil. Biraz mor.
Anne, benden söylemesi çok güzel diyorsun.
Hı.
Şey çok sağ ol. Yeşili de döksene.
Döktüm. Döküm hepsini. Yeterli ya bence.
Anne yeşili biyaza dök. Görünmüyor.
Tamam, hepsini döktüm. Kum boyama yeter mi diye korkmuştum ama şey, kum boyama diyorum. Yani bu kum yeterli mi diye düşündük ama yetti bayağı.
Hatta arttı.
Yani gözüm az göründüydü benim.
Allah. Allah'ım çok mutluyum ben.
Neden? Evet, eleme.
Bence hiç güzel olmadı dışarıda. Siyah onu bombastik yapmadı.
Bombastik yapmadım mı dışı? Bence oldu.
Bence siyah olması çok iyi. Şu balonların şu Hasaya beyaz olan. Şuradaydı. Bunu yapacağım. Çok iyi olacak. Ay aç hemen. Kurumuş birazcık.
Tamam, benimki bitti. Ben sana yardım edebilirim artık. Benimki bu şekilde arkadaşlar. Ancak bu kadar yani. Evet.
Sen beni izle.
İzleyeyim mi, yardım mı edeyim?
Yardım etme. Ben yapacağım dedi.
Bak şimdi o şekil aldım mı hoşuna gidecek. Bakın. Güzel olmadı mı?
Bakayım.
Bak şekli geldi hemen.
Ya siyah.
Hayır, elini öyle yapma. Gider kumlar. Şimdi şu gözündeki şu çizgileri çıkart. Mavi yapalım onları da.
Hmm.
Dudağında kırmızı yapalım.
Siyah. <gasps> Siyah. Kaş, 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 kaş.
Mavi var bende, korkma hadi. Kaş kalmış mı? Elini çek anne. Şu elini çek. Dök bakalım sarıyı. <laughs>
Allah. Böyle çıkmadı.
Kızım oraya ne döküyorsun? Oraları çıkartma. Saçını dökeceksin. Ha, orası mı saç?
Evet.
Aa, ne kadar uzun bir saçı varmış bunun böyle. Dök.
Annemin kafası çıktı.
Aa, burası da saç o zaman.
Evet. Şak bu olabilir mi?
Yok saç. Bunlar hep saç.
Öyle saç olmaz anne.
Kalkülüdür.
Allah çok güzel olacak.
Bence seninki de güzel olacak Sinem. Hatta benimkinden daha güzel olacak. Vallahi yaptıkça güzelleşiyor ama bu arada. Değil mi?
Bence.
Boyadıkça güzelleşiyor.
Turuncu bitti mi?
Evet, turuncun bitti. Şimdi kıyafetine geldi sıra. Ha, burada bir tane balon var. Bu balonun rengi ne olsun?
Hmm.
Arkada kalmış. Kullanmadığımız renk ne?
Sarı, sarı.
Evet, sarı yapalım onu da.
Pembe yapmak istiyorum. Sen morunu kullandın mı?
Sende mor var zaten. Orada olmayan tek renk sarı. Sarıyı kullanalım oraya da.
Şurası. Evet.
Çıkardım. Çıkardım anne, beni çek.
Çıkarmamışsın anne.
Çıkardım ya.
Hayır bak.
Baktım. Sen bak. Bak çıkardım.
He.
Kıyafetine geçtik. Kıyafetine renk olsun. Kararını ver.
Mor dedim ya.
Ha?
Mor. Mor dedim.
Üstü mor, altı ne renk olsun? Dök morunu. Ee,
Hayır anne, şunları da şuraya koyalım.
al bakalım.
Yapalım.
Son tuşlar sende. Bence gayet güzel oldu. Evet. Hadi. Bravo. Tut bakalım kameraya.
Dur.
Arkadaşlar bir not versin. Hangimizinki güzel olmuş?
Bence benimki.
Bence benimki.
Bence benimki.
<laughs>
Hangisi güzel?
Hangimizinki güzel oldu?
Bence benimki. Bakayım.
Ama benim renk seçeneğim çok fazla yoktu yani. Marsupilami. Hani bunu bir pembe boyayamam yani.
Bunu yemek istiyorum ya.
Evet. Bizden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyoruz.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, bir şey demek ister misin Sinem?
Çok seviyorum arkadaşlar can canları.
<laughs>
Bir de sen de.
Tamam. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Görüşürüz.